Dünyanın görmüş olduğu en büyük imparatorlardan ve liderlerden biri olan Büyük İskender'in kuşatıp da ele geçiremediği ender şehirlerden biri Termessos antik kentindeyiz. Ee, benim her zaman en özelim diyebileceğim bir yer. Kendimi her zaman burada çok farklı hissediyorum. Termessos'un enerjisi çok özel benim için. Muhtemelen geçmişe dönük bir bağım var diye tahmin ediyorum. Çünkü ilk adımımı attığım an itibariyle hep bunu hissediyorum. Namı değer Kartal Yuvası bu antik şehrin diğer ismi. Büyük İskender'in bahsettiğim gibi kuşatıp ele geçiremediği ender yerlerden biri. Hatta bazı tarihçilere göre tek şehir burası. Ee, Alketas Mezarı da antik şehrin en önemli dokularından biri. Çok kısa hikayesini anlatayım. Büyük İskender e, kuşatıp ele geçiremeyince Termessos'u yoluna devam ediyor. Sonra gittiği yerde savaşta vefat ediyor. Akabinde İskender'in ordusundaki generaller de e, güç ve liderlik mücadelesine girişiyorlar. Bunlardan birisi de Alketas. Alketas kendisinden çok daha güçlü olan, sayıca üstün e, asker sayısı olarak da bir generalle e, çatışma ortamına giriyor ve Termessos yakınlarında e, yenileceğini anlayınca Termessos'a sığınıyor. E, Termessos'un önde gelenleri, kanaat liderleri, yaş almışları ve gençler e, istişare ediyorlar konuyu ve sonrasında Alketas'a sığınma hakkı veriyorlar.
Sonra Alketas'ın e, rakibi olan general şehri kuşatıyor çok büyük bir askeri güçle. Ve Alketas'ı kendisine e, vermesini istiyor Termessosların. E, bunun olmaması e, durumunda kente e, saldıracağını ve büyük acılar yaşatacağını belirtiyor. Gençler buna karşı çıkıyorlar. Sonrasında şehrin ileri gelenleri Termessoslular gençleri bir şekilde e, şehir dışına gönderiyorlar bir e, keşif için. Ve o gittiği an itibariyle bir rivayete göre Alketas'ı teslim ediyorlar. Bir rivayete göre de Alketas teslim edileceğini anlayınca intihar ediyor e, ve onun e, naaşını teslim ediyor Termessos'un yaş almışları. Öyle bir hınç var ki rakibinde General Alketas'ın cansız bedenine bile işkence ediyor. E, rivayet o ki. Şehrin önünde iki gün, üç gün işkence ediyor cesedine. Gençler Termessos'a döndüğünde durumu anlıyorlar ve çok ama çok hiddetleniyorlar yaşanmışlara karşı. Çok ciddi bir çatışma ortamı doğuyor. Ve gençler Alketas'ın naaşını alarak onu onurlandırabilmek adına işte Termessos'taki bu Alketas anıt mezarını inşa ediyorlar. Gerçekten dokunaklı bir hikayesi var ve yaşanmış bir gerçek bu. Zaman değişiyor ama sanırım olaylar hiç değişmiyor.